Herkese spor dolu günler dilerim. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Instagram'daki diğer bir adım da Sivasmen'dir. Bir gün salonda bir Sivaslı hemşerim bu tişörtü giymişti. S, Süpermen'in S'si olarak düşünebilirsiniz. Ama Sivas'ın da S'si olabilir değil mi? Bayağıdır bu tişörtü giymiyordum. Giyince size hikayesini anlatmak istedim. Kendisi sağ olsun bana yaptı getirdi. Murat hemşerim, kendisine buradan selam ediyorum. Konumuz tabii ki her zamanki gibi spor. Spor. Tabii. Tahta olayında yeniyiz. Kalem nedir? Nasıl kullanılır? <laughs> Kalemin, mürekkebin akışkanlığı nedir? İşte bir söz var ya arkadaşlar. Her şeyin bir acemiliği vardır. Şu tahtaya yazı yazmanın bile bir acemiliği var. Onu öğreneceğiz bugün. <laughs> Hatta sabitlemesini çok dandik yaptım. Yani dedim bugün bir video paylaşayım. Şu videoyu çekmek istiyordum. Aklıma bir şeyler var. O yüzden de duvara bantladım. Bizim yeğenlerin tahtası. Her şeyimiz emanet olduğu gibi bu da emanet. Sporu neden yaparız arkadaşlar? Sağlığımız için. Sağlık bize performans verir. Performans vücudumuz ve zihnimiz üzerinde otorite sağlar. Otorite bize rekoru getirir. Bu sefer kendimiz yetmez, salondaki ya da çevremizdeki insanlarla rekabet etmeye başlarız. Kişinin burada yapabileceği en büyük olay spor olayını sağlık için yapmaktır. Kesinlikle sağlık. Performans, sağlık bize performans verir. Nedir? Kilomuz vardır. Kilomuzu veririz. Bir hareketlilik kazanırız. Ee, yüksek kas kütlesine sahibizdir. Kas kütlesinden kurtuluruz. Profesyonel sporcuyuzdur. Artık faal sporcu değilizdir. Kendimizi artık olayların dışından çekeriz, yarışmalardan çekeriz, rekorlardan çekeriz. Sosyal medyada bulunuruz ama performansımıza devam ederiz. Otorite sağlarız. Otorite ilk önce insan kendi zihninde, sonra vücudu üzerinde sağlar. Çünkü zihninde sağlayamadığı otoriteyi vücudunda sağlayamaz. Sağlam kafa sağlam vücutta bulunur sözünün açıklaması otoritedir aslında. Kamerayla da bayağı uğraştım da yeri çok kötü. Ona bakıyorum. Bir de bileklerime bakıyorum. Fena değil aslında. Yaşıma göre iyiyim biraz. Bazen bana yağlı mağlı deseler Sosyal medya şov işiymiş, onu da öğreneceğiz. <laughs> Rekor. Arkadaşlar rekor. Rekor bizim sağlığımızı, performans, performansımızı söyleyemedim. Otoritemizi kendi üzerimizde, vücut üzerinde, çevre üzerinde kurduğumuz otoritemizi rekorlara dönüştürmektir. Esas bizim amacımız rekordur. Rekor bize sağlık, daha yüksek, daha düşük kalp atım sayısı, daha düşük yağ oranı, daha fazla kendine güven, kendini tanıma ve burada imkansız kelimesini uzayın boşluğuna ya da bir kara deliğe gönderme şansı veren olaydır rekor. Benim kendi tabirim spor açıklamasında budur. Ha düşündükçe bir şeyler çıkar mı? Kesinlikle çıkar. Kesinlikle çıkar. Rekor nedir? yüz metrecisindir. on bir saniye koşarsın. on yedi koşuyorsundur. İşte deadlift yapıyorsundur. üç yüz yapıyorsundur. üç yüz bir yapsan bile o rekordur. Ben üç yüz on yapmıştım geçen sene. üç yüz yirmi denedim, gelmedi. Bir hafta bekledim, dinlendim. Küçük bir deload yaptım, geldim. Ne yapalım? üç yüz on beş. Dedik üç yüz on iki buçuk garanti olsun. Geldi. Geldi. İki sene sonra pandemidir falan filandır, salonsuzluktur, ekipmansızlıktır. Bunun üzerine üç yüz kilo barajını geçip benim yaşıma, benim imkanlarıma bir kişi, ben kendim için konuşuyorum. Sonra gel üç yüz on iki buçuğu yap. Türkiye şartlarında mükemmel bir olaydır. Mükemmel bir olaydır. Ha şu an bakıyorum gençler yapıyor seksen kiloda. Adam yirmili yaşlarında yapsın. Eyvallah. Ben de kırk dört yaşımda yapıyorum üç yüz on iki buçuk. üç yüz otuzu düşünüyorduk. Olmadı bu dönem. Yine peşinde miyiz? Kesinlikle peşindeyiz. Bakalım bir de böyle nasılmış? Fena değil ya. Bilekler de iyi. Bilek programı yazılır. <laughs> Spor için diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Gönül isterdi. Gönül isterdi. Bu tahta büyük olsun. Benim aklımda vardı. Spor yazısı devamlı dursun. Sporun açıklaması tahtanın bir köşesinde dursun. Şöyle kocaman bir tahtamız olsun ama şunu bile alabilmek için araştırdım. Çünkü bunu alacak maddi gücümüz yok. Neden? Çalışmıyoruz. Şimdi arkadaşlar salona geldiniz. Adı ne? Spor salonu. Spor salonu. Spor salonunda ne yapılır? Spor yapılır kesinlikle. Yapılması gereken budur. Başka bir şey yapılması beklenemez. Ama şu an günümüzde sosyal medya gerçeği var. Kız tayt alıyor.
Yeni taytıyla story çekmeye geliyor. Bu kız da spor yapıyor. Neden? Pa- babasının, sevgilisinin, eşinin, kendisinin kredi kartı limitini spor salonuna harcıyor. Kim kazanıyor? Salon sahibi kazanıyor. Ne yapmış oluyor? Taytlı ablamız spor yapmış oluyor. Bu bir faktör, şey, bir olay salonda görebileceğiniz. Adam salona geliyor. V G sporcusu, yani vücut geliştirme. Adam spora geliyor. Powerlifting yapıyor. P L sporcusu. Adam spora geliyor. Ee, ne yapmak istiyor? Kardiyovasküler çalışmak istiyor. Bisiklet sürüyor. Cycle yapıyor. Pilates yapmak istiyor. Ekstra para verip. Ya da grup pilatesine katılıp pilatesin ne olduğunu öğrenmeye çalışıyor. Ya da geliyor değişik dans türevlerinin dünya <laughs> kusura kalmayın. Zamba zumba yapmaya çalışıyor. Bunu yapan milyonlar bulabilirsiniz. Şu tight olayını, zumba olayını, cycle olayını, işte ne diyeyim, pilates olayını yapan, pilates biraz düşük olur da milyonlar bulabilirsiniz dünyada. Türkiye'de de yüz binler bulabilirsiniz. Ama gerçek anlamda vücut geliştirme yapan, powerlifting yapan sayısı yüzlerce kişi ifade edilir. Birkaç bin kişi bulabilirsiniz. İşin gerçeğidir bu. Termos reklamı da yapalım mı? Bana ne ya? <laughs> Şimdi arkadaşlar, spor salonunda ne vardır? Danışma vardır. Banko oraya ne denir? Danışma diyelim. Kesinlikle merdiven vardır. Yoksa düz ayaktır. Biz merdiven diyelim. Burada merdiven işi yokuşa süren salon sahibidir. İşi yokuşa süren personel trainer'dır. İşi yokuşa süren antrenördür. Aslında burada merdiven yoktur. Merdiven kim için vardır biliyor musun? Vücut geliştirme sporcusuyla powerlifting sporcusu için vardır. Powerlifting sporcusu da belli bir yere kadar aslında kimseye gözükmez. V G sporcusu da ne zaman sivrilir, salondaki antrenörlerden, personel trainerlardan daha çok dikkat çekip, mesela ben salonda oturduğumda yeri geliyordu on on beş kişi kadınlı erkekli çevreme toplayabiliyorum. Bunu ben de sadece hayat tecrübelerimi alıp para almadan yaptığım bir olaydı. Şimdi bu adamlar buradan para kazanıyor. Personel trainer. Ne diyorlar? Kendi adlarına P T. Ha, ben şahsen P T demezdim kendime. Acınası bir ifade şekli. Personel trainer derdim. Yaptığım işi reklamını yapardım.
P T demek bana yüz lira ver demek gibi bir şey. Ayıp bence. Sen burada ekmek yiyorsan personal trainer diyeceksin. P T demeyeceksin. Sonra seninle böyle alay ederler. Tamam güzel kardeşim. P T. Bir de antrenör vardır. Antrenör. Antrenörler, yardımcı antrenör, birinci kademe, ikinci kademe, üç, dört, dan, ben, ban, dum, dan gider. Ama bakarsın adama bir gün benim gibi böyle ihtiyara gelir, der ki Romanian deadlift nasıl yapılıyor der. Ben şok olurum. Çünkü o adam bir salon parası kadar bir para harcamıştır. Tamam mı? Gelir sadece benim göbeğime laf edebilir. Şu bileğimin içindekilere laf edemez. Çünkü ben onun bir salon parası harcadığı sertifikaları almaya gerek duymam. Gelirim o adama Romanian deadlift anlatırım. O adam gelir salona eşofmanını giyer. Salonlarda ilaç satar. Anabolizan steroid satar. Antrenörler için demiyorum. Böyle tipler var diyorum. Salonları anlatıyorum size. Şimdi bu kabaca spor salonudur. Anlatmaya devam edeceğiz. Spor salonu gerçeği nedir ülkemizde? Vallahi neyle sildim bilmiyorum da bana bir şey lazım, peçete lazım. Yayını burada kesip devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, tahtamızı bir şekilde temizledik. Kullandığım işte sünger alkolü yüksek mi bilmiyorum, kolonya vardı, onunla şey yaptı. Sanırım suyla yapılması daha iyi. Yine bir dezenfektan kullandım ama. Spor salonu tipleri kabaca böyledir. Fazla girmeyelim işin içine. Bu arada ben bileğimi bayağı sevmeye başladım ama insanın en çok kendine gözü değermiş. İleride vücut geliştirme mi yapsam lazım? <laughs> Spor salonu budur arkadaşlar. Biz spor salonuna ne için gideriz? Kabaca spor yapmak için gideriz. Salonu satın almaya gitmeyiz. Bu ne demek? Gideriz bir bench tezgahında. Abi power'cıysan işler değişiyor, kusura kalmayın. Erken gitmeye çalışırız. Powerlifting gibi bir bench press tezgahını fazla zapt ediyorsak. Squat'ta kiloları, barı tezgahı fazla zapt ediyorsak. Ondan sonra deadlift'te yüksek ağırlık kullanıp zapt ediyorsak. Ama hiçbir salonun girişinde de arkadaşım set araların on on beş dakika ol, olmasın. Olursa gelme diye yazmaz. Ne hikmetse yazmaz. Ama senin kredi kartının Adını öğrenip, hangi banka olduğunu öğrenip parasını almak isterler. X banka diyelim. Genelde kredi kartıyla çalışırlar. Sen çıksan bile arada para çekebilirler. Dikkat etmek lazım. O yüzden kartınızı mobilde internet ödemelerini kullanmayınca kapatın. Acı bir tecrübe. O nedenle gittiğiniz salonlarda powerlifting yapıyorsanız, profesyonel V G yapıyorsanız salonun geçmişini bir araştırın. Salonla ilgili sorular sorun. Boşuna para, zaman, can sıkıntısı oraya yatırmayın. Oraya yatırmayın. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi tahta küçük, ben büyük. Kamerayı olabildiğince ayarlamaya çalıştım ama ayarlayamadım. Işık olayı bayağı zor. Bu pano dediğim gibi küçük kaldı. Yani kameraya yaklaştırdım. Hani görülebiliyor mu? İnşallah ekran büyüyünce görülüyordur. Yoksa bu da bir e, video. Bu videomuzda pano özellikle <laughs> bir acı tecrübe olur. Ya da artık tripodu mu büyüteceğiz? Masayı mı yükseltip buraya yaklaştıracağız? Onu bir tecrübe etmemiz gerekiyor. Bakacağız artık ilerleyen videolarda. Bence buradan gözüküyor şöyle. Bakayım, evet, fena değil. Fena değil. Bu anlattıklarımı şimdiye kadar olan kısmı, dakikayı şu an bilemiyorum çünkü video ikiye bölündü. Herhalde on beş yirmi dakika civarı oldu. Spora yeni başlayanlar spor salonuna ilk defa gidecekler. Türkiye'de spor salonu gerçeği. Ha, elit seviyede spor salonları var mı? Atıyorum sen Nişantaşı'na gidiyorsun. Ama gelirsin Yeşilpınar'a gelirsin. Bunların çoğunu görürsün. Adam neden? Çünkü kültür farkı var. Spor bir kültürdür. Spor ahlakı diye bir şey var. Salon ahlakı diye bir şey var. İşte otobüste gidersin, yolculuk adabı ahlakı var. Yemek yersin, yemek ahlakı var. Evine girersin, anne babana karşı, bir eşine, sevgiline karşı, kardeşlerine karşı. Evde beslediğin kediye, köpeğe, kuşa karşı bir ahlakın var ve olmalı. Spor salonu kültürü de budur. Nişantaşı'na bak başkadır. Etiler'de başkadır. Sivas'ta başkadır. Burdur'da başkadır. Biz bu işi ilk Sivas'ta bin dokuz yüz doksan beş yılında öğrenmeye başladığımızda, geçen sene ben Kamuran Polat hocamdan öğrendim. Kendisinin adını buraya kocaman yazıyorum ben. Kamuran Polat, Sivas Body kurucularından.
<coughs> Bugün ben sizin karşınızdaysam Kamuran Polat'ın sayesindedir. Kendisinin Sivas'ta açtığı iki salon, üç salondan birisi onundur. Bodybuilding üzerine. Sivas Kamuran Polat. Biz bu işi öğrendiğimizde böyle duvarda, boş bir alanda hareketleri gösteren karikatür, karikatürümsü çizimler var. Bu çizimlerin Ankara Hava Ankara Hava Harp Okulu spor salonundan alındığını öğrendim. Ben niye böyle devam edebiliyorum? Sporu niye sevebiliyorum? Birçok hareketi sosyal medyaya bağlı kalmadan neden yapabiliyorum? Onu daha iyi anladım geçen sene Kamuran Polat hocamın sayesinde. Kamuran Polat hocam. Kamuran Kamuran da deniyor. Ben Kamuran dedim kendisine. O yüzden neyi bir yazdım oraya. Bizim spor öğrenme, ağırlık kaldırmayı öğrenme olayımız orada başladı. O yüzden spor yazardı. Spor, sağlık, performans, otorite, rekor. bin dokuz yüz doksan beş kaç sene olmuş? yirmi yedi sene. Unutmamış. Bir de duvarda bir yazı vardı kocaman. İmkansız. O biraz zaman alır. Ama yapılır. İmkansız. Biraz zaman. Zor yoktur. İmkansız biraz zaman alır ama yapılır. İmkansız senin zihnindir şurası. Aslında imkansız kelimesi sen burada dolandırırsın, beyin hücrelerini dolandırırsın. Buna kaslarına verirsen kasların böyle eciş bücüş olur, yapacağın şeyi yapamazsın. Ya da başlayacağın şeye başlayamazsın. İmkansız budur. Hayatınızda imkansızı barındırmayın. Şimdi bir de bununla deneyeceğim. Bununla nasıl siliniyor? Bakalım inşallah iyi olur. Evet, biraz daha mantıklı oldu yani. Evet. İnsan yanlışlıya yanlışlıya doğruyu bulur. Şimdi benim burada bir şeyler anlatmam, bu kanala bir şeyler yüklemem demek, benim kendi spor salonlarımda, spor hayatımda, atletizmdir, futboldur, basketboldur, insan ilişkileridir, sosyolojidir, psikolojidir. Kendi tahlillerim. Ben bunun eğitimini almadım. Ama onlarca kez insanlarla, onlar az, binlerce kez, on binlerce kez insanlarla ben bu diyaloglara girdim. Şimdi elektrik üzerine bir kişiyi mezun ederseniz meslek lisesinden üç sene boyunca bu adam bunun teorini alır. Ben kendi meslek lisesi mezunuyum, oradan örnek veriyorum. Ama sen bu adam üç sene boyunca sanayide ya da herhangi bir elektrik ustasının yanına verirsen, bu adam üç senenin sonunda o işi yeteneği varsa, yeteneği varsa seçilir ve yapılır. Ama okulda ne yapıyorlar? Sadece teorik. Pratik, plançete dediğimiz elektrik meslek liselerinde öyle şimdi nasıl bilmiyorum. İşte kontaktörün falan filan olduğu şeylerde. Biri yapar, biri onun yanında durur, not alır.
Şimdi siz spor yaparken mesela şey örnek, çok güzel örnek oldu. Doğaçlama oldu. Bench press yapıyorsun. yüz, yüz kilo taktın. Senin kaldırabileceğin maksimum bir P R'ın seksen, seksen ya da dört atabiliyorsun. Sen şimdi yüzüne altı tekrar yardımı atınca aslında seksen ile dört atsan daha kaliteliydi. Yani okul hayatı da Türkiye'de budur aslında. Bunu yazmaya gerek yok. Çünkü hepimiz bunu yaşamışız, yaşıyoruz, yaşayacağız. Bu ülkede birçok birçok şeyin değişmemesinden dolayı, değişmemesinden dolayı bunu yaşayacağız. Ben bugünlük videoyu kısa tutuyorum. Biraz spor salonu gerçeği. Spor nedir? Spor kelimesinin açılımı sizce nedir? Pardon, bence nedir? Size verebileceklerim nelerdir? Onları anlattım arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Devamı gelecek bunların. Spor dolu, sağlık dolu, performans dolu, otorite dolu, rekor dolu günler, aylar, yıllar dilerim. Spor yaşam biçiminiz olsun. Lütfen kanala abone olun. Kanalın kalitesini arttırmak için bizim bu işten e, emeğimizin karşılığını bir şekilde alabilmemiz için, reklam alabilmemiz için, bu işten minimum işte bir miktar para kazanabilmemiz için. İşin gerçeği aslında budur. Abone olun dememizin herkes biliyor da ben açıklıyorum. Biraz komik de olsun. Abone olun, beğenin, yorum yapın kesinlikle ve paylaşın çevrenizde. Herkese iyi günler dilerim.